Merhaba arkadaşlar, Rehber Bilgi 56'da tekrar beraberiz. 9'a bölünebilme kuralını öğreneceğiz. Yine oldukça basit bir özellik. 3'e bölünebilme kuralının aynısı diyebiliriz. Bu sefer rakamları toplayıp 9'a bölüyoruz. 3'e bölünebilmede rakamları toplayıp 3'e bölüyorduk. Burada ise rakamları toplayıp 9'a bölüyoruz. Eğer kalan 0 ise ifademiz 9'a tam bölünebilir diyebiliriz. Yani şöyle 7854 sayısına bakarsak 7 artı 8 artı 5 artı 4 ifadesi yani 24 değeri. 24'ü 9'a böldüğümüzde kalan 6 olduğundan 7854 sayısını 9'a bölersek kalan 6 olur. Sorularımıza geçelim. 4327 sayısının 9'a bölümünden kalan isteniyor bizden. Şimdi rakamları toplayacağız. 4 artı 3 artı 2 artı 7 ifadesi. Toplarsam buradaki ifademiz 16 ifadesi eşittir. Şimdi 16'yı 9'a bölersek kalan değerimiz 7 eşit olur. Ya da bir daha rakamları toplayabilirsiniz. Bakın 1 artı 6 ifademiz 7 eşit olur. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Yine 9'a bölümden kalan isteniyor. Rakamları toplarsam 5 artı 3 artı 6 artı 2 ifadesi topladığımızda 8, 6 daha 14, 14, 2 daha 16 ifadesi olur. 16 ifadesini yine 9'a bölersek kalanımız 7'dir. Üçüncü sorumuza bakalım. 2, 5, 8, A 4 basamak sayısı 9'a bölündüğünde 2 kalanı verdiğine göre A'nın değeri kaçtır? 2 artı 5 artı 8 artı A ifadesi 9'un katından 2 fazladır. 2'yi sol tarafa atarsak şunlar sadeleşir. Yani 13 artı A değerim 9'un katı olmalı. 13 artı A değerim 9'un katıysa A'nın alabileceği değer burada 5 olur. Çünkü 18 ifademiz 9'un 2 katına eşittir. Dördüncü sorumuz. 7, 2, A, 5, 4 basamak sayısı 9'a bölündüğünde 4 kalanı veriyormuş. Öyleyse rakamları toplayalım. 7 artı 2 artı A artı 5 ifadesi 9'un katından 4 fazladır. 4'ü eşitliğin karşı tarafına atarsam şurada 1 kaldı. Toplarsam 10 artı A ifadesidir. 10 artı A değerim 9'un katı olmalı. Öyleyse A değerimiz 8'e eşit olur. Beşinci soru.
372 çarpı 532 sayısının 9'a bölümünden kalan isteniyor. Yine oldukça basit bir soru. Burada ayrı ayrı bakmamız lazım. Mesela rakamları toplarsam 9, 3 daha 12 ifadesidir. 12'yi 9'a bölersem 3 kalır. Şurada toplarsam 10'dur. 10'u 9'a bölersem 1 kalır. 3 çarpı 1 ifadesinden kalan değerimiz 3'e eşit olur. Yani çarpmanıza gerek yok. Ayrı ayrı kalanları bulup çarpımını alacaksınız. Yine benzer soru. Ayrı ayrı kalanları bulup çarpacağız arkadaşlar. Bakın toplarsam 4, 7, 9. Zaten 9 ifadesi tam bölünür. Üstünü çizebilirsiniz. Burada 1 kalır. Çünkü toplam 10'dur. 9'a bölümde 1 kalır. Şöyle bakalım. 11, 18. 18 zaten 9'un katı. Burada da 8 ifadesi kalır. 8 çarpı 1 ifadesinden 8 diyebiliriz. Bir daha açık bir şekilde yazayım arkadaşlar. Belki kafanız karışabilir bu yöntemle. 9'un katı olan ifadenin üstünü çizebilirsiniz. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Bakın 7, 9, 10. 10'u 9'a bölersem 1. Şurada 11, 18, 26. 26 ifadesini 9'a bölersek kalan 8 olur. Bu yüzden 8'i aldım. 1 çarpı 8 ifadesinden sonuç 8'e eşit olacak. 435 ifadesinin karesinin 9'a bölümünden kalan isteniyor. Yine toplayıp 9'a böleceğiz. Zaten 4 artı 5 ifadem 9'dur. Üstünü çizebilirsiniz. Bak sadece 3 kalır. 3'ün karesini alırsam 9, kalan 0'dır diyebiliriz. Ya da 12 ifadesidir. 12'yi 9'a bölersek kalan 3'tür. Başka bir deyişle 3'ün karesini alırsanız 9'u bulursunuz. 9'u 9'a bölersem kalan 0'dır. 9'u tam bölünebilen rakamları farklı 3 basamaklı en büyük doğal sayı denmiş. Şimdi 9 alırız, 8 alırız. En büyük olmasını istiyoruz. Rakamları farklı denmiş arkadaşlar. Bakın zaten 9 ifadesi 9'un katı. Şu iki sayının da 9'un katı olması lazım rakamlar toplamı için. Şöyle 1 alırız bakın. 981 ifadesini alırsam 981 ifadesi 9'a bölünebilen 3 basamaklı rakamları farklı en büyük sayı olur. 9. soru 9'a tam bölünebilen rakamları farklı 3 basamaklı en küçük doğal sayıdan bahsetmiş. Şöyle 1 alırım. Burayı 0 alırım. Rakamları toplamı 9'un katı olması lazım. Öyleyse şurası da 8 olur. Bakın. 1, 0, 8 ifadesini alırsak yani 108 ifadesini alırsak 9'a bölünebilen 3 basamaklı rakamları farklı en küçük sayıyı elde etmiş oluruz.
A sayısının 9'a bölümden kalan 2'ymiş. A kare sayısının 9'a bölümden kalan isteniyor. Bu tarz sorularda yapmanız gereken işlem çok basit. Sadece kalanı denklemde yazın. A sayısının 9'a bölümden kalan 2 olduğu için sadece 2 yazıyorum. 2'nin karesi 4. Yani cevabımız 4'e eşit olur. Hatırlarsanız şöyle bir soru vardı. Mesela burada herhangi bir sayının karesi verilmişti. 4, 3, 5 ifadesi. 9'a bölümden kalan isteniyordu arkadaşlar. İfadeyi 9'a böldükten sonra sadece kalanı alıp yerine yazıyorum. Yani sadece 3'ün karesini almıştım. Bu da aynı şey arkadaşlar bakın. 9'a bölümden kalan 2 ise sadece 2 yerine yazıp işlem yaparız. 11. soruda 4, 3, 5, x 4 basamak sayısı 4 ile hem de 9 ile tam bölünüyor. Buna göre x değeri isteniyor bizden. Şimdi bir sayının 4 ile bölünebilmesi için son iki basamağın 4'e tam bölünmesi lazım. Şöyle bir özellikten bahsetmiştik. Eğer onlar basamağı tek ise birler basamağı 2 ya da 6 değerini alır. Şimdi iki durumda da yazalım. 4, 3, 5, 2, 4, 3, 5, 6. Şimdi rakamları toplayalım arkadaşlar. Bakın rakamları toplarsak 7, 5 de burada 12, 2 de burada var 14. 14 ifadesi 9'a tam bölünmez. Bu yüzden bu sayıyı almayacağız. Şuraya bakalım. Toplarsak 7, 12, 18. 18 ifadesi 9'a tam bölünür. Zaten hem 4 hem 9 demişti arkadaşlar. Demek ki x değerimiz 6 eşit oluyormuş. 12. soruda 9 ile tam bölünebilen 3 basamaklı kaç tane doğal sayı vardır denmiş. Şimdi 3 basamak dendiği için kitapta en küçük sayı alalım. 1, 0, 8 ifadesini alırız. En küçük sayımız bu. Bir sonraki sayımızsa 9 fazlası 117, 126. Bu şekilde devam edecek. En büyük sayıya doğru gelelim arkadaşlar. 999. Şimdi buradaki terim sayısı bizden isteniyor arkadaşlar. Terim sayısı bulurken şöyle yapıyorduk. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 ifadesi bize cevabı verir. Şimdi 999 eksi 108 ifadesi arkadaşlar 891 ifadesidir. 891 ifadesi 9'a bölelim. 9'a bölersek 9, 9 yani 99 ifadesi oluşur. Artı 1 de burada var. Öyleyse cevabımız 100'e eşit olur. 13. ve son sorumuz, testimizin son sorusu. Bir sayı 3'te tam bölünebiliyor ise 9'da tam bölünür denmiş. Şimdi birinci öncülümüz yanlış. Niye yanlış arkadaşlar? Mesela şöyle düşünün. Atıyorum 12 sayısını düşünün. 3'ün katı olan bir sayı değil mi? Rakamları toplamı 3'ün katı. Yalnız rakamları toplamı 3'ün katı iken 9'un katı olmayabilir. Yani bu yüzden birinci öncül için yanlış diyeceğiz.
İkinci öncülümüzde ise bir sayı 9'a tam bölünebiliyor ise 3 ile tam bölünebilir. Zaten 9'a tam bölünebilen bir sayının rakamları toplamı 9'un katıdır. Rakamları toplamı 9'un katıysa 9'un katı olan ifade 3'e tam bölünebildiğinden ikinci öncülümüz doğrudur. Üçüncü öncül, bir sayının 9'a bölümden kalan 4 ise, yani 9'un katı artı 4 ifadesi ise 3'e bölümden kalan 1'dir. Zaten 3'e bölersek bakın 9K ifadesi 3'e tam bölünür. 4'ü 3'e bölmem lazım. 4'ü 3'e bölersem kalan değerim 1'dir. Yani 3. öncül de doğrudur. Cevabımız 2 ve 3 olacak. Bir sonraki rehber bilgide görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.